Sude Yenin, Dilhûn. Kalbi yaralı olan insanlar biriktirdikleri acı kadar öfke duyarlar. Hayata, yaşanmışlıklara, geç kalınanlara. Benlikleri acıyla yoğrulmuş olan insanların mutlaka kendilerini korumak için oluşturdukları bir kalkan olur etraflarında. Delinmesi zor bir gard misalidir bu kalkan. Yıkılması o kadar imkansızdır ki adeta kök söktürür insana. Sırf bu yüzden ulaşılması zor bir dağ gibi görünen o insanların asıl ruhlarını gizledikleri bir de kabukları vardır. Halbuki hayatın yükünü erken yaşta çektiği için küçük bir çocuk gibi gizlidir o kabuğun altında. O kabuk ki çatladığı an oluşacak yıkımı ve hasarı da saklanan o çocuğa tezat bir şekilde büyük olur. Kabuğuna sığınanlar olduğu gibi maske takıp acıyı etkisiz hale getirmek için bunu kamufle etme çabasında olan insanlar da var. Maskeden görünen sert bir insanken maskenin altından bambaşka bir insan çıkıverir bir anda. Yüreği suskun, içindeki o küçük çocuk ise mağrurdur sadece. İnsanlar asıl kimliklerini hiçbir zaman açık etmezler aslında. Tıpkı gizemle dolu bir dedektif kitabı okumak gibidir bu. Orada suçluyu ararken insanların yüzünde ise hayatın izlerini bulmaya çalışırsın. Bazen mutluluğu, acıyı, bazen de çocukluğundaki oyun arkadaşını. Keza okunmayı bekleyen bir kitap benzetmesi de olabilir bu tasvire. Çünkü insanların gözlerine bakmadan, yüzündeki gizleri çözmeden herhangi bir çıkarımda da bulunulmaz. Ben de gözlem yapmaktan hoşlanan, insanları analiz etmeyi seven, gittiğim yerlerde daha sonra hatırlamak için oradaki kokuları ciğerlerime hapseden, mekanları hakkında topladığım bilgileri ve bana neyi çağrıştırdığını not etmekten keyif alan bir insanım. Farklı havası olan ve mistik bulduğum kafeleri keşfetmekten haz duyarım mesela. Her mekanın ayrı bir hikayesi var bana göre. İşletme sahibi işleteceği yeri seçerken, orayı dekore ederken ve sanatını icra ederken orada kendinden parçaları da katıyor farkında olmadan. Sanat yapabilmek için illa herkesin resmen olmasına gerek yok sonuçta. O mekanın aurası ve enerjisi de işletme sahibine has olduğu için kendine ait izler barındırmış oluyor. Bu da bulunduğum yerlerden değişik tatlar almamı ve apayrı duygular hissetmemi sağlıyor. Tam da şu an o zaman dilimindeyim mesela. Hissiyatımın içinde kaybolmuş durumdayım.
İki katlı, ahşap ve taştan yapılmış konak şeklinde bir kafede soluklanırken bunları kaleme alıyorum. Öyle farklı bir mimarisi var ki kendimi Kapadokya'daki butik bir otelin terasında manzaraya karşı oturmuş gibi hissediyorum. Bu sevimli kafenin alt katı tamamen kitapseverlere ayrılmış durumda. Değişik şekillerde minik kütüphanelere bir sürü kitap yerleştirilmiş. Ağaç, harita, insan beyni, figüratif olan bu nesnelerin içine bir dünya dolusu bilgi sığdırılmıştı sanki. Bana üniversitemin kütüphanesini anımsatan başka bir bölüm ise içeceğimizi kendimizin alabileceği bir alan olması. Kendin al köşesi olan yerleri her zaman sevmişimdir. Kahve, çay, su gibi sık tükettiğimiz içecekler bir tezgahta buluşmuş anlaşılan. Su sebili, içerisinde americano, cappuccino, sıcak çikolata ve salebin de olduğu bir makine ve ek olarak da çay vardı. İnsanların yeme içme ihtiyacı için ise sadece belli şeyler vardı. Ama tatlı seçeneklerine bayılmıştım ve zengin kafe olanakları da menüdeki yerlerini almıştı. Her insanın okuduğu kitap türü ve buna bağlı olarak da okuma alışkanlığı değişiklik gösterdiği için bu kafenin tercih ettiği okuma alanları da bir o kadar hoştu. Ortak alanlar dışında insanların bireysel olarak da kullanabileceği puflar ve tek kişilik masalar da mevcuttu. İkinci katı ise tamamen deniz manzarasından oluşan ve insanın ruhu ile baş başa kalabileceği bir yerdi. Şehrin kaosundan uzaktı bir kere, sessizdi, sakindi. Starbucks'ı pek tercih eden biri değilim. Kalabalık mekanlardan daha ziyade ruha iyi gelen yerleri tercih etmeye seçeneğimi damla sakızlı Türk kahvesinden yana kullandım.
Bugün özen gösteririm hep.
Yanına da bir iki tane küçük ekler söyledim. Ruhum dingindi. Lakin karşımdaki deniz tam tersiydi. Adeta bir lav gibi hırçın ve öfkeliydi. Virane bir şehir gibi yıkık, küskün olan insanları bilirim. Tanırım gözlerindeki kendine duyduğu yabancılığı. Tanımlaması zor, tarifi literatürde bile olmayan bir duygu. Kara delik gibi içine çeken cinsten bir şey ama öyle değil. Boşluk etkisi yaratan, girdap gibi karmaşık hislerle bezeli, benzetilen kelimeler farklı fakat ortak olunan hisler aynı. Kahve fincanını sıkı sıkı kavrayan parmaklarım soğuktu. Havada esiyordu ama bu ruhumun üşümesinden kaynaklıydı, biliyordum. Hiçliğin tam ortasında ayazda kalmışım gibi kaskatıydı vücudum. Hislerinizi yoğun yaşayan biriyseniz eğer, bunu bastırmak zor oluyor bazen. Belli etmemek ile tüm duyguları dışa vurmak arasında kaldıysanız hele ki. Bu ikilem ile başa çıkmak için geldim değirmen kafeye. Kafenin girişinde çiçeklerle süslü bir değirmen olduğu için ismini de buradan alıyor. Aslında amacım diğer günlerde yaptığım gibi yeni yerler keşfetmekti. Ama o zamanlarda duygularımı bastırmakta fazla zorlanmıyordum. Şimdi ise duygularımın esiri olmak üzereydim. Neredeyse.
Rüzgar saçlarımı ahenkle dalgalandırırken gözlerimi kıstım ve neye kızgın olduğunu tahmin edemediğim denizi izliyorum elimdeki kahvem ile. Bu düşünce yumağından kurtulmak için defterime küçük küçük notlar yazmalıyım. Belki de yapmam gereken budur. Kahve fincanını masaya bırakıp çantam, çantamdan ufak, deriden yapılmış defterimi çıkardım. Tabii bir de yanımdan hiç ayırmadığım ve ucunda baykuş figürü olan tüylü kalemimi. Annem baykuşu sevdiğim için ilkokula başladığım sıralarda hediye olarak almıştı bu kalemi bana. O zamandan beri de benimle. Çocukluğumun emaneti gibi. Not almak için kendime sorduğum ilk soru, burada beni kendine çeken şey ne? Direkt cevap verdi iç sesim bana. Kahve kokusu ve huzur. İkinci sorum ise doğrudan duygularıma yönelikti sanki. Hangi his ile savaşıyorsun şu an? Bu sorunun üstünü çizmek ve yok saymak istedim beynimi kemiren düşünceleri. Leş kargaları gibi sızıverdiler yine ruhumun en ücra köşelerine. Ama öyle olmadı. Yapamadım. Susturamadım keşmekeş olmuş duygularımı. Kalbim dört nala giden bir at gibi hızlı hızlı atarken yazdım soluğumu tuttuğum cümleleri kağıda. Yalnızlık ve karamsarlık. İki farklı kelime. Kısacık bir lahzaya sığındı o an, yazdığım kelimelere tutundu ruhum. Karamsarlık anlıktı belki ama yalnızlığa ne demeli peki? Oysa tek cümlelik bir kelimeydi satırlara buluşan. Bir kelime ki kalp ağrıtan, yoran ve benliğimi sızlatan. Herkes var da kimse yok timsali. Bedenlerde insanlar, ruhlardaysa tek yöne bilet, yalnızlık. Dilhûn tam da bu hissin karşılığıydı bence de. İçi kan ağlayan ve hüzünlü kişiler için kullanılan bir kelime diyebiliriz kısaca. İçim değil, duygularım kan ağlıyordu benim. Düşüncelerim ise çığlık çığlığaydı bit tabii. Solan çiçeklerimi hüzün sarmalamıştı. Bahara hasretti onlar. Not aldığım vurucu cümleleri yazılarımda kullanmayı severim çoğu zaman. Umutsuzluk kokarsa cümlelerim, ben kışı bahara nasıl çevireyim? İçimde çöreklenen huzursuzluğu bir nebze de olsa alıp götürmesini istedim yanımdaki hanımeli kokusunun. Misk gibi bir kokusu vardı. İnsana derin bir nefes aldıran türden. Bu kafenin en gözde bölümü burasıydı bence. Mekanın sahibi türlü türlü çiçekleri de eklemiş bu güzel terasa. Artık kalkma vaktimin geldiğini anlamış oldum, kahvemin bittiğini fark edince. Neyse, neyse ki çevrede çok fazla insan yoktu ve hislerimi aktarırken fazla zorlanmadım. Keza tam odaklanmışken en ufak bir gürültü bile insanın kalemini un ufak edebiliyor.
Hesabı zaten ödediğim için montumun fermuarı boğazıma kadar çektim ve çıkışa doğru usul usul yürümeye başladım. Yüreğime konaklanmış ve uzun bir süre boyunca misafir ettiğim acıyı silip atmalıydım artık kendimden. Peki ne zaman kopacak bu haykırış benliğimden? Bilmiyorum. Yollar bile terk edilmiş arazi gibiydi. Bomboştu. Belli belirsiz arabalar geçiyordu caddeden. O kadar. Kafamı kaldırdım ve gökyüzüne baktım sadece. Gözlerimi kırpıştırırken bulutlar şekilden şekle girmişti sanki. Dünya dönüyordu. Zaman geçiyordu ve bir gün daha bitiyordu. Keşke yağmur yağsa diye bir ses ilişiverdi birden düşüncelerimin arasına. Yağsa, alıp götürse bu duyguların izlerini benden silercesine. Evime gidip yazılarımı yazacağım zamana dek susmalı düşüncelerim kafamda. Durmalı bu his delice akan kanımda.